Hanımlar beyler, Kod ve Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben Emre. Bugünkü konumuz oyun içi menülerimizde butonlarımıza ses eklemek üzerine olacak. Biraz daha menülerimiz canlı bir hale gelecek bunu yaptıktan sonra. Biliyorsunuz bizim ana menümüz, işte Options menümüz, oyun içerisinde yine Pause, Game Over ve bir kazanma menümüz vardı. Bunlar da klavyemizde hatırlarsınız mouse'u zaten kullanmıyorduk. Klavyemizde butonlar üzerinde gezinirken böyle bir efekt çalmasını istiyoruz biz artık. Bunu yaparak biraz daha dediğim gibi menülerimize canlılık katabiliriz. Yine eski Atari oyunlarında da bu şekilde oluyordu, hatırlarsınız. Bunu yaparken herhangi bir kod kullanmayacağız. Direkt Event Trigger Component'ı üzerinden bunu gerçekleştireceğiz her butonda. Bunun için ilk olarak bir boş bir game objesi oluşturup buraya ne diyelim, button manager diyelim buna. Bir tane audio source ekleyeceğiz. Audio source ihtiyacımız var. Play on Awake'i kapatalım. Sesini de bizim şuradaki background müzik sesiyle aynı, hatta biraz daha az yapalım. 0,3 olsun. Bakarız, istersek değiştiririz. Play on Awake'i kapattım. Burada başka bir ayar yapmıyoruz. Buraya bir ses ekleyeceğiz. Ben iki tane ses ayarladım burada. Şuraya koyalım. Bir tane button change sound'umuz var. Bunu kapatabiliriz artık. Bunları açıklama kısmına koyacağım. Bir tane submit sound, yani onaylama. Enter'a bastığımızdaki ses. Tamam. Şimdi teker teker başlayalım. İlk olarak play, exit ve options butonlarımıza gelip add component'tan event trigger'ı buradan ekliyoruz. Daha sonra bunu teker teker yapacağız. Şimdi play'e gelip event trigger'a geldik. Add new event type dedik buradan. İlk olarak buradan seçeceğimiz select. Bir tane daha seçeceğiz. O da submit olacak. Bu objeyi seçtiğimizdeki gelecek ses. Daha sonra bunların ikisini de şöyle artıya basalım. Button Manager'ı buraya sürüklüyorum. Buradan direkt play diyorum. Bu da direkt bizim şuradaki audiosource Component'tan play diyerek şunu bize çalacak. Tekrar gelelim play'e. Daha sonra bir submit, yani onaylama event'i ekleyeceğiz. Tekrar Button Manager ekliyorum. Bu sefer farklı bir ses çalacağım. O yüzden buradan play one shot audio clip diyeceğiz. Ona da şu submit sound'u koyalım. Tamam. Şimdi artık play'i ayarladık. Şimdi buradan event trigger component'ın üstüne gelip copy component diyorum. Bunu kopyalıyorum buradaki değerleriyle birlikte. Exit'e gelip event trigger'a tıklayıp paste component values diyorum. Buradaki değerleri direkt buraya attım. Aynı şekilde options'a paste component value dedik. Tamam. Şimdi deneyelim bakalım.
Biraz belki duyulmuyordur. Sesi açalım. Play'e basıyorum. Submit sound'umuz çalıyor. Buraya daha yapmadık. Şimdi buraya da geçelim. Tamam. Şimdi buradaki ana ekranımızı artık yaptık. Options menüye gelelim. Burada yine Mute, Window, Volume Slider ve Back button'a Event Trigger'ı ekliyoruz. Şimdi Mute Toggle'a gelelim. Tekrar Paste. Buraya da Paste dedim. Back button'a tekrar paste dedik. Bunların hepsi aynı olacak. Yalnız bir tek Volume Slider'da bunu da kopyalayalım, yapalım. Bir tane daha ekleyeceğiz. Buradan Move ekleyeceğiz. Burada yine submit sound geldi. Pardon, bu submit sound olmayacak. Bunu şuradan play seçelim. O da hatırlarsanız slider'ımızda sağa sola ayarlıyorduk ses ayarımızı. Şu sesi almak için bunu sağlayan da burada move. Tamam. Gelelim. Bir de burada açılan difficulty screen vardı. Tekrar buna gelelim. 4 tane butonumuz vardı. Add component, event trigger. Daha sonra teker teker bunları koyalım. Bunları da deneyelim. Bu da güzel bir şekilde çalışıyor. Artık burayı komple bitirmiş olduk. Şimdi nereye gideceğiz? Diğer oyun sahnemize geçelim. Burada da yine bir game object oluşturacağız. Boş bir game objesi. Buna da button manager diyelim. Buraya da yine bir audiosource ekleyeceğiz. Sound klasörümüze gelelim. Button change sounds'ı atıyorum buraya. Bunu da yine 0.3 yapıyorum. Diğeriyle aynı olması için. Tamam. UI Manager şuydu yanılmıyorsam. Canvas. Evet, Game Over. Burada iki tane butonumuz varmış zaten. Buraya da event trigger yazalım. Buraya kopyala yapıştır yapabilecek miyiz? Yaptık ama tabi buradaki şeyleri tekrar istiyor bizden. Buraya play diyeceğiz. Buraya da tekrar play one shot deyip submit sound'umuzu buraya tanımlıyoruz. Gerçi direkt gelmiş zaten. Buraya tekrar copy component dedim. Menüye geldim. Paste component values dedik. UI Manager burada yapmış olduk. Başka neyimiz vardı? Win screen varmış.
Buttonlarımıza tekrar event trigger ekliyoruz. Daha sonra teker teker bu değerleri buraya yapıştırıyoruz. Tamam. Son olarak pause menümüz varmış. Onlara da event trigger'ımızı atıp teker teker değerleri tanımlıyoruz. Tamam, böyle hızlı hızlı yaptık, bakalım bir hata var mı? En başa gidelim. Oyunumuzun ana menüsüne. Hepsini deneyelim bakalım. Şöyle hemen hızlıca bir ölelim. Burası çalışıyor. Bir kazanmaya çalışalım. Pause menüye bakalım. Evet. Burası çalışıyor. Evet. Bu derslikte bu kadar ve hızlı bir ders oldu. Kolay bir şekilde yapmış olduk hepsini. Anlamadığınız bir yer olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevaplarım. Sonraki derslerde tekrar görüşünceye dek diyelim. Şimdilik hoşça kalın.